Motopark T V'den herkese merhaba. Bu hafta R K S'nin yeni çıkarttığı bir enduro modeli var. Modelin adı ise T R V iki yüz kırk iki olarak geçiyor. Hani böyle Jeep vardır, Jeepçik vardır ya da böyle crossover diye hitap edeyim. Kendisinin boyu o kadar uzun değil. Şehir içi için şehirli böyle enduro olmuş. Güzel de bir makine yapmışlar. Hadi gelin videoda incelemeye geçelim. Ama durun, önce şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Ondan sonra hep beraber videoya geçelim. R K S bu küçük enduro sınıfında, küçük diyorum çünkü kendisi yüz doksan sekiz C C. Bakmayın böyle heybetli olduğuna, C C'si birazcık ufak, hani böyle dışarıdan bakıldığı zaman çünkü böyle üç yüz C C mi dört yüz C C mi falan size dedirtebilir. Özellikle bu alüminyum arka çantalarıyla gerçekten heybetli duruyor. Motora böyle profilden, önden veya arkadan baktığınız zaman size kimi uyandırıyor ben şimdiden söyleyeyim. Maalesef Türkiye'ye gelmeyen bu Honda'nın beş yüz X modeli var. Bir tane Enduro'su. Herkes bekliyor. C B beş yüz X kim ne dediğimi anladı zaten, biliyorlar. Herkes bu makineyi bekliyor ama maalesef Türkiye'ye gelmedi. Bu makinede de baya baya hatlarında ondan böyle esintiler mevcut. Motorumuz böyle dediğim gibi böyle çok aman aman büyük bir enduro değil. Özellikle böyle yeni motora başlamak isteyen arkadaşlarım burayı tercih edebilirler. Çünkü böyle inmesi binmesi kolay. Böyle atla deve gibi değil. Hatta bak şu an motor orta sehpada. Orta sehpada bineceğim. Bak. Orta sehpada dahil ayaklarım yere basabiliyor. Hatta şöyle bir indireyim motoru abi. Bak gördün mü? Boyum benim bir seksen, ayaklığımı da kapatayım. bir seksen bir yetmiş dokuz boylarındayım. Çok rahat bir şekilde motoru yere değebiliyorum. Bu ne demek? Şehir içi sürüşlerimde böyle hele biraz da motora yeni yeni başlıyorsam kullanımda rahatlık, hafif olmasının verdiği avantajla da baya baya trafikte aralarda dolaşabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi motor bayağı Honda'ya benziyor. Ön tarafta böyle güzel bir led far yapmışlar. Böyle oradaki bütün alengirli şeyler led. Sinyaller led. Ön tarafa böyle bir cam koymuşlar. Bu cam böyle iki kademeli, vida ile söküp yapabiliyorsunuz. Arasında böyle iki üç santim fark oluyor. Kadranda ise elektronik bir kadranımız var. Orada işte benzin göstergeniz, vites göstergeniz, deviriniz, hız kilometre saatiniz ve odometre tripleriniz var. Bunun için böyle maalesef gidonda tuşlarımız yok. Elimizi kaldırıp ekrandan basmamız gerekiyor. Onun hemen sol tarafında güzel böyle bir U S B portu yapmışlar. Type-C değil, U S B. Yani bu teknolojiye henüz bence herkes gelemedi. U S B olması daha mantıklı çünkü herkesin kullandığı şey U S B. Gidona buradan telefonunuzu, işte navigasyonunuzu, herhangi bir elektronik cihazınızı bağlayıp kolaylıkla şarj edebilirsiniz. Aynalar kibar olmuş, arkayı net gösteriyor. Gidon kütüklerinde dörtlüsü var. Selektör istediğim yerde duruyor. Bu güzel. Onun dışında böyle aman aman bir olayı yok. Depo önünden anahtarınızı takabiliyorsunuz.
Deposu on dört litrelik bir yakıt hacmi var. Böyle deposu biraz tatlıca genişçe böyle. Oturduğunuz zaman dizlerinizle falan kavrayabiliyorsunuz orayı. Deposu hoş. on dört litre bir yakıt hacmi var. Yaklaşık üç üç buçuk litre fazla zorlamazsanız makineyi yakalamak mümkün devirlerde. Yani yakıt, yakıt sarfiyatında söyleyemedim de. Onun gerisinde geldiğim zaman sele var. İşte burası hoşuma gitti. Çünkü selesi böyle pamuk pamuk güzel bir selesi var. Yani uzun yolculuğa da gitseniz bu sele sizi yormayacaktır. Çünkü güzel böyle bir oturma için bir alan yaratmışlar orada. Tek parça selesi. Ne ileri ne geri kayıyorsunuz böyle. Zaten öyle aman aman performanslı olmadığı için makinemiz böyle çok ileriye geriye savrulmuyorsunuz. Rahat rahat da gidebiliyorsunuz. Sele ile birlikte amortisör konforu da çok güzel olmuş. Yani tabiri caizse pamuk gibi bir motor. Gidiyorsun böyle çukurlardan falan, yolun arasındaki kasislerden geçiyorsun. Böyle pıtıt pıtıt geçiyorsun böyle. Seni üstünden atmıyor. Konforu çok hoşuma gitti. Artçı selesi de böyle, bu sefer artçı selesi bir Enduro'ya göre böyle aman aman yaygın değil ama böyle artçınız rahatça oturabilir. Şimdi gelelim motorun en güzel bölümlerinden birine. Motor böyle üç çanta seti olarak satılıyor ve çantalar gerçekten çok kaliteli. Yani tahmin ettiğinizden, tahmin ettiğimden daha da kaliteli. Yani böyle özel kilit mekanizmaları var. İsterseniz önden açılıyor, isterseniz arkadan açılıyor. Yani hem iki tarafa da açılabiliyor ve buradaki tuş sayesinde böyle söküp alabiliyorsunuz çantanızı, gidebiliyorsunuz. Kampa gittin abi, işte çantalarla falan buraya çadırı astık, bir şeyi astık. Çantayı aldın abi, koydun altına, oturabilirsin. Veya eşyaların uzak bir yerde kaldı, çök çantanı evine git. Burada bu olaylar güzel. Çantalar motoru gerçekten kaliteli göstermiş. Motor bu çantalarla birlikte geliyor abi. Kuyruk tasarımında da yine genişçe bir çamurluğa yer verilmiş. Yine sinyaller ve stop led kullanılmış. Yani motorda modernize bir hava var. Egzoz tarafı falan da öyle. Yine eli yüzü düzgün bir motor olmuş.
Şehir içinde böyle üçlü çantalarınız takılıysa yalnız birazcık dikkat edin. Çünkü sağa sola çarpabilirsiniz o çantaları. Arabaları çizebilirsiniz. Metal çanta. Sizin çantanıza bir şey olmaz da. Muhtemelen çarptığınız kişiyle ilgili problem yaşayabilirsiniz.
Şimdi alt taraflara gelecek olursak motorun süspansiyonlarından bahsetmek istiyorum. Süspansiyonları dediğim gibi böyle pamuk gibi çok güzel. Bir yerden geçiyorsun böyle tıkıt tıkıt yapıyorsun böyle. Hani dediğim gibi bir sallamasyon yok. Herhangi böyle bir çukurlarda gayet konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Enduro'sunun amortisör sistemini size vermiş.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Yumuşacık bir motor ha. Çok güzel yani, kullanması çok rahat. Çünkü hafif, küçük, işlevsel bir motor. Ama kullanması bak çok rahat. Bak görüyor musun ne kadar hafif bir motor, bak hoppa. Manevrası falan çok güzel yani.
Frenlere gelecek olursak ön ve arkada disk frenimiz var ve bunlar A B S ile uyumlu, yani A B S ile birlikte çalışıyorlar. A B S'si de güzel, öyle sapatık bir şekilde çalışmıyor. Güzel ama lastikler C S T marka, ne yazık ki lastikler pek hoşuma gitmedi desem de ya şimdi bugün hava kırk iki derece abi. Hava sıcak, lastik çok çabuk ısınıyor. Asfalt da sıcak olduğu için bu ikisi böyle çok güzel öpüyor birbirini.
Lastikleri tırnaklıyorsunuz. Aa güzel, yumuşak bir lastikmiş diyorsunuz. Yani bu havada birçoğu lastik zaten size olumlu bir geri tepki veriyor. Ama işte yağmur yağdığı zaman, havalar biraz soğuduğu zaman orada işler ne olur bilemiyorum. Lastiklerde değişime gidebilirsiniz belki. Yani gitmenizi tavsiye ederim. Makinamız yüz altmış dört kilo olduğu için bu frenler bu motoru durdurmaya yetiyor. Arka fren birazcık bastığınız zaman ön freni de dokun biraz isteği uyandırsa da sizde ön freni böyle biraz ezdiğiniz zaman motorunuz duruyor. Hani böyle evet işte radyal kaliper var çat falan, bu yok. Ama bu ağırlığa, bu kaliteye, bu sınıfa yeterli derecede frenleri var. Ama şurada işler birazcık değişebilir. İşte ya ben arkama kız arkadaşımı aldım veya arkadaşımı aldım, İşte çantalarımı doldurdum, ben kamp yapmaya gidiyorum abi diyorsanız o zaman frene birazcık daha böyle birkaç metre daha önde dokunmanızı tavsiye edebilirim. Bu crossover enduro'muzun motor bloğuna gelecek isek yüz seksen dokuz C C bir hacmi var ve buna rağmen on altı Newton metre torkla on altı beygir sağlıyor size. Yani yüz seksen dokuz C C'de değerlere baktığımız zaman keşke böyle bir tık daha yukarıda olsaydı da böyle biraz daha canlılık olsa mıydı diyorsunuz. Bunun yanı sıra yani böyle gitmiyor mu? Gidiyor yüz seksen dokuz C C'ye göre. Bu motoru nasıl gidiyor derseniz gitmesi gerektiği kadar gidiyor arkadaşlar. O yüzden hani böyle çok ben performans arıyorum abi, basacağım motorda gideceğim falan diyorsanız evet birazcık yetmeyebilir ama ya benim gazla çok fazla işim yok, bana yüz on yüz yirmi kilometreler yeter yolda giderken diyorsanız, biraz da hem böyle şehir içi bir endurosunu ar- arıyorsanız eğer burada belki aradıklarınızı bulabilirsiniz. Şans
Evet. Ben çıkarım buradan. Hızlanması da böyle işte arkadaşlar. yüz seksen yüz doksan C C bir makine için yani böyle bu üçlü çanta falan derken böyle bir enduro tadında çok fazla aksiyon aramayan adam için gelebilir. <laughs> Ya baksana çukurlarda bir şeylerden geçiyorsun. Tık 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 geçiyor. Çok güzel. Selesi de güzel bu arada. Kucaklayan bir selesi var. Öyle sürekli ileri geri falan kaymıyorsunuz. Uzun yola gidilir mi? Gidilir abi. Bakayım. Hoppa, aralara bile girebilirim istersem. Yaklaşmayın, çantalarım var. Çizerim ha. Çizerim ulan. yüz otuz yapsana. Beni şey mi çıkartacaksın ha? yüz otuz iki. Sonradan açılıyor bizimkisi. yüz otuz üç. Rampa aşağı yüz kırk işte. Yeter. Yeter abi. Böyle bir makineye yüz kırk kilometre yeter yani.
Şanzıman ise güzel, hani böyle Çinli bir bloğa göre şanzımanların böyle vites geçişlerinin arasında ya ben yarıda kaldım falan demiyor. Vitesleri güzel, boşu bulmak falan gayet kolaydı. Dediğim gibi şanzımanı da böyle yumuşak olmuş. Daha ayağınızı böyle atıyorsunuz, çektiğiniz zaman tıkır tıkır vitesleriniz geçiyor. Su soğutmalı bir bloğumuz var. Euro beş uyumlu bu blok. Su soğutmalı olması da güzel olmuş. Orada radyatörün önüne de böyle bir ızgara koymuşlar, orayı korusun diye. Bunu da beğendim. Böyle yan koruma demirleri falan böyle tamamen aksesuarlı bir şekilde gelmesi güzel. Neden mi? Çünkü ekstra gidip de böyle aman aman ya işte böyle çanta lazım bana, işte bir tane koruma demiri yaptırayım dediğiniz zaman biliyorsunuz artık hiçbir şey ucuz değil. Bunların üzerinde gelmesi biraz avantaj.
Neyini beğenmedim diyecek olursanız biraz yedi bin sekiz bin devirlerin üzerine çıktığınız zaman tek silindirli bir motor olduğu için biraz titreşim ister istemez başlıyor. Birazcık daha keşke e, gücünü bir tık daha hani böyle on altı beygir değil de böyle on dokuz yirmi beygir gibi ayarlayabilselermiş daha canlı bir arkadaş olabilirmiş. Bunun dışında beğendiğim yönleri neler? Böyle üçlü çantayla gelmesi çok güzel. Böyle çantada böyle arkada sırt yaslanma pediyle falan birlikte gelmesi, çantaların böyle kilitlerinin de güvenlik daha pimlerinin olması, söküp çıkarılabilmesi, işte böyle efendime söyleyeyim koruma demirinin olması, böyle orta sehpasının olması, bunlar güzel. Camda böyle bir keşke mandal olsaydı da cam da böyle bir inip kalksaydı. Bunlar aradığımız veya hoşumuza giden şeyler motorda. Motorun fiyatlarına gelecek olursak böyle aksesuarlar dahil bu yan çantalar, arka çanta, işte sehpası, cartı curtu, koruma demiri kırk altı bin liralık bir satış fiyatı var motorumuzun. Evet, kırk altı bin T L. Böyle bir makineye sahip olmak istiyorsanız kırk altı bin T L'yi gözden çıkartmanız gerekiyor. Bakımlarına gelecek olursak beş yüz kilometrede bir rodaj bakımı var. iki bin iki binde devam ediyor bakımları. Kabul edelim, bakımları biraz kısa kalmış. Yani biraz da en azından şöyle bir beş bin kilometre falan olsaydı daha mı tatlı olurdu, daha güzel olurdu, daha çok beğenirdik. Maalesef bakım konusunda biraz erken gitmeniz gerekiyor. Siz de aşağıda R K S'nin bu yeni makinesi hakkında neler düşünüyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Kanala destek amaçlı abone olursanız ona da seviniriz. Bizden bu haftalık bu kadar. Kendinize dikkat edin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.